Merhaba çocuklar. Bugün dünyamızın şekli ve yapısı hakkında bilgi sahibi olacağız. Dünyamızın şekline bakacağız ve yapısında neler oluyor, neler var bunları öğreneceğiz. Şimdi dünyanın şekli hakkında konuşacağız. Öncelikle dünyanın şekline geçmeden önce eskiden insanlar dünyanın şeklini nasıl biliyorlarmış onu bir öğrenelim, ona bir bakalım. Bazı insanlar dünyanın gerçekten yuvarlak olduğunu söylüyorlarmış ama dini inanışlarına göre işte öküzün boynuzlarının üzerinde olduğunu söylüyorlarmış dünyanın. Bazıları ise dünyada kendi çevrelerini, yani dünyayı daha iyi tanıyamadıkları için, belirli yerleri çoğunluğunu keşfedemedikleri için dünyanın düz bir tepsiye benzediğini öne sürüyorlarmış. Hatta dünyanın sonuna gelen gemilerin dünyanın sonundan uzay boşluğuna düşeceğini, hatta insanların dünyanın sonundan gelip uzay boşluğuna düşeceğini öne sürmüşler. Burada gördüğümüz gibi haritada gösterilen şekille dünyanın şeklinin aynı olduğunu öne sürmüşler. Ama haritada gösterildiği gibi biz sadece düzleme aktarıyoruz dünyanın haritadaki görselini. Ama insanlar eskiden haritadaki şeklin dünyanın şekliyle aynı olduğunu, haritanın bittiği yerde dünyanın da bittiğini öne sürmüşler. Tabi teknoloji gelişmeden önce bazı bilim insanları dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlamak için çeşitli çalışmalar yapmış. Kim bu bilim insanları? Pisagor, matematikçi, Magellan, keşifçi, Biruni, bilim insanı, Aristo da önemli bir düşünür. Bu insanlar dünyanın yuvarlak olmasını öne sür, yuvarlak olduğunu öne sürmüşler. Ondan sonra bunlarla ilgili çalışmalar yapmışlar. Bazı deliller ortaya koymuşlar. Mesela delillere bakalım, dünyanın gerçekten de yuvarlak olduğunun delili. Bir uçak düşünelim. Bir uçak sürekli aynı yöne hareket ederse başladığı noktaya geri döner. Ne demek istiyor? Gelin öküzümüzün üstündeki dünyaya bakalım. Diyor ki şuradan bir uçak kaldıralım. Ve uçak başladığı noktadan hiç sağa sola dönmeden dümdüz devam etsin. Tabi öküz yok. Dümdüz devam ederse başladığı yere geri döner. Eğer dünya buradaki gibi düz olsaydı uçak başladığı yerden hareket edecekti ama geri başladığı yere gelmeyecekti. Normalde uçaklar başladığı yerden durmadan sağa sola dönmeden devam ederlerse tekrardan başlangıç noktasına geri gelirler. Bu gemi, gemi, bunu gemi de yapar aynı şekilde. Mesela gemiyi düşünelim. Bir yerden yola çıktı gemi. Durmadan devam etti ve tekrar başladığı noktaya döner. Bunun en, en iyi kanıtlayan kişi Magellan'dır. Ünlü kaşif. Dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlayanlardandır. Şimdi bakalım. Bir de şöyle bir delilimiz var dünyanın yuvarlak olduğuna örnek olarak. Uzaktan yaklaşan bir geminin önce dumanı, Sonra bacası ve en son tamamı görünür. Uzaktan bunu en iyi diğer sayfamızda örneklendireceğim. Orada daha iyi anlarsınız. Bir de en son teknolojinin gelişmesiyle, roketlerin gelişmesiyle biz uzaya kameralar gönderdik ve uzaydan çekilen dünya görüntüleriyle gerçekten de dünyanın yuvarlak olduğunu ama bir öküzün boynuzların üstünde olmadığını ispatladık. Gelin örneğimize bir bakalım. Şimdi çocuklar geminin dumanı, bacası ve tamamının görünme olayını size şimdi anlatayım. Görüntüde de gördüğünüz gibi bir tepe düşünün. Tepemiz yuvarlak, dünyanın şekline sahip. Tepenin bir tarafında bir çocuk, diğer tarafında ise flama tutan, bayrak tutan bir çocuk görüyoruz. Şimdi bu soldaki çocuk sağdaki çocuğu görebilir mi? Görüş açısına bir bakalım. Kalemle çizelim. Gerçekten görebiliyor mu, göremiyor mu? Kafasından başlıyorum ve dağın tepesinde en son gördüğü yeri işaretliyorum. En son gördüğü yer burası. Burasından arkasını göremez. Buradan devam ettiriyorum çizgimi ve en son çocuğun görüş açısını tespit ediyorum. Çocuk çizdiğim siyah noktadan, şey çizgiden yukarısını sadece görebiliyor. Aşağısına engel oluyor. Ne engel oluyor? Şurada çizdiğimiz tepecik engel oluyor. Evet, şimdi aynısı gemi için de geçerli. Şimdi bu tepemiz yuvarlak olduğu için önce çocuk neyi görüyor? Bayrağı, flam, flamayı görüyor. Çocuk gitgide yaklaşırsa bu sefer çocuk direği de görebilecek. Sonra bayrak tutan çocuk biraz daha yaklaşırsa bu sefer soldaki çocuk bayrak tutan çocuğun kafasını görecek. Biraz daha yaklaşırsa ve tam şuraya gelirse ne yapacak? Bayrak tutan çocuğun tüm vücudunu görebilecek. İşte dünyamız da bundan dolayı yuvarlak olduğundan dolayı biz uzak mesafedeki nesneleri net göremiyoruz. Yakınlaştıkça en üstte ne varsa onu görürüz. Ya da biraz daha yakınlaşsın direği görürüz. Biraz daha yakınlaşsın kafasını. Bunu gemi gibi düşünebilirsiniz. Ya da tam tersi. Tam tersi de düşünelim. Hemen çevirelim. Dünyamızı çizdim. Bir tane korsan gemimiz var. Korsan gemimiz denizde açılmış ve genellikle neden korsanlar yukarıya çıkarlar? Tel, dürbünlerini açarlar.
Adaları daha çabuk görebilmek için. Neden aşağıdan göremezler mi? Eski, eskiden insanların düşündüğü gibi dünya düz olsaydı hiç yüksek bir yere çıkıp e, adayı keşfetme diye bir şey olmazdı. Onun için dünya yuvarlak olduğundan dolayı böyle bir şekil oluşuyor. Böyle bir şekil oluştuğundan dolayı şurada duran bir korsan görüş açısı en fazla burası. Burayı görebilir. Buradan arkasını göremez. Şurası onun için görünmezdir. Ne yapıyor korsanımız? Yukarıya çıkıyor, direğe çıkıyor, dürbünüyle bakıyor. Dürbün daha uzağa görmesini sağlıyor. Ve ne yapıyor? Adayı görebiliyor. Gelin korsanımızın bakış açısına bakalım. Dürbününe baksın. Bütün her yeri resmen görebiliyor. Bakın şuradan başlıyor. Adanın şu kısmını ve yukarısını görebiliyor. Şu işaretlediğim, çizdiğim yer. Burayı görebiliyor. Bu da aynen dünyamızın gerçekten de yuvarlak, eğimli bir şekle sahip olduğunun göstergesidir. Ha, böyle de düşünebiliriz. Adada mahsur kalan bir tane adam olsun. Çizeyim. Bu adam geminin yaklaştığını nasıl görecek? İlk yüksek bir tepeye çıkıyor. Görebildiği tek şey gemi değil. Tek şey şurada gördüğümüz korsanı görüyor ya da bayrağı görüyor. Eğer gemi biraz daha yaklaşırsa geminin direğini görecek. Biraz daha gemi tam buraya gelirse geminin tamamını görecek. Biz de burada ne anlıyoruz? Dünyamız gerçekten de bu çizdiğim şekile sahip. Yuvarlak bir şekle sahip. Şimdi çocuklar, dünyanın katmanlarına bakmak için dünyayı ben ortadan ikiye böldüm. Dünyamızın iç kısmına bir bakalım. Kaç katmandan oluşuyor ve bu katmanların isimleri ne? Normalde isimleri çok basit. Ben bu katmanları renklendirdim. En merkezine siyaha, sonra kırmızıya, sonra turuncuya, sonra da kahverengiye boyadım. Gelin bakalım bu renklere göre eşleştirelim, isimlerini yazalım. Merkezinde, dünyamızın merkezinde iç çekirdek bulunur. Direkt adı üstünde çekirdek. Nasıl meyvenin çekirdeği olur ya, dünyamızın da çekirdeği var. Hemen biz buna iç çekirdek diyoruz. Kırmızıya da dış çekirdek diyoruz. Hemen yazalım. İç çekirdek. Kırmızı olan ise çekirdeğin dış kısmı. Dış çekirdek.
Dış çekirdek. Kayısı çekirdeği gibi düşünebiliriz. Nasıl kayısının dışında bir çekirdek var. Biz bu çekirdeği kırınca iç kısmını görüyoruz ya. Onun gibi düşünebiliriz. Bu turuncu kısım ne? Turuncu kısım ise manto. Manto. Ve en son bu kahverengi kısım var. Zaten kahverengi kısmı görünce toprak aklınıza gelsin. Burası da yer kabuğu. Yer kabuğu. Portakalın kabuğu gibi düşünebilirsiniz. Sonra ben burada üçgenlerle belirtmişim. Buraları kareyle belirtmişim. Bu üçgenlerdeki renkler ise yer kabuğunun belirli katmanları var. Mesela deniz, kara ve hava. Biz bunlara şimdi değineceğiz. Dünyamızın şekli küre şekliydi. Biz o zaman yer kabuğunu kürelerle ifade ediyoruz. Yeşil bölge taş küre. Taş küre diyoruz yeşil bölgeye. Çünkü taştan, topraktan oluşuyor. Taş, küre. İnsanların yaşadığı bölgeler. Maviyle gösterilen su katmanı, yani su küre. Su küre. Ya beyazla gösterdiğimi de bulutları kastettim. Bulutların olduğu yerde atmosfer, yani hava küre. Hava küre. Dünyamızın iç, iç kısmı bir, iki, üç, dört katmandan oluşuyor. Karelerle gösterdim. İç çekirdek, dış çekirdek, manto, yer kabuğu. Yer kabuğu da kendi içerisinde üç katmana ayrılıyor. Taş küre, insanların yaşadığı, genellikle hayvanların çoğunun yaşadığı yeşil bölgeler, toprak alanlar, kayalık alanlar. Su küre, yani okyanuslar, denizler, göletler. Bir de hava küre var, gökyüzü, yani atmosfer. Şimdi bu iç çekirdek, dış çekirdeğe bir bakalım. Dünyanın en sıcak yeri bu siyah bölge, iç çekirdek ve dış çekirdektir. Manto ise akışkan bir alev gibidir. Belki belgesellerde görmüşsünüzdür. Volkanlar patlayınca içerisinden lavlar çıkar. İşte bu turuncu bölge o volkanların çıkardığı lavlardan oluşuyor. Yanardağlar buradan çıkan lavları bize püskürtüyor. Şimdi yer kabuğu ise dünya eskiden lavlarla çevriliymiş. Dünyanın tamamı manto halindeymiş. Yani ne deniz varmış ne kara varmış. Daha sonra dünya soğumaya başlamış. Soğuyunca ne olmuş? Soğuyunca yer kabuk tutmuş. Adı üstünde yer kabuğu. Kabuk tutmaya başladıktan sonra denizler, karalar oluşmaya başlamış. İşte biz bu karalara taş küre, denizlere su küre ve atmosferimize de hava küre diyoruz.
Şimdi çocuklar ben buraya dünyamızı çizdim. Ama dünyamızı normal dünyadan biraz farklı çizdim. Neden? Bir şey anlatmak istiyorum. Burada biz yer kabuğunu taş küre ve su küre olarak ayırdık. Bir de hava küre olarak ayırdık. Şimdi taş küreye bir de su küreye bir bakalım. Şimdi ne demiştik? Yeşil bölgeler, dağların olduğu yerler taş küre. Hemen şuraya yazdım. Mavi bölge yani suların olduğu bölge ise su küre. Ben dünyayı taş küre ve su küre olarak parçalara ayırdım. Bir pastanın dilimleri gibi. Dünyamızı dört eşit parçaya ayırdım. bir, iki, üç, dört. Şimdi dünyamıza baktığımızda, dünyamızı bir pasta olarak düşündüğümüzde sadece biz insanlar ve çoğu canlılar bir diliminde yaşıyoruz. Yani taş kürede. Yani dünyanın sadece dört tane parçasından biri, yani dörtte biri taş küre. Geriye kalan dörtte bir, iki, üç, dörtte üçü ise su küreden oluşuyor. Bu bilgi bizim için önemli çünkü sorularda önümüze gelecek. Dünyanın dörtte üçü sularla çevrilidir. Dörtte biri ise taş küredir. Yani karalarla çevrilidir. Hemen yazalım. Bu kesir haliyle yazmış yani. Dört parçasından bir parçası taş küreden oluşur. Geriye kalan bir, iki, üç parçası ise su küreden oluşur. Genellikle bize bunu sorar. Dünyanın dörtte kaçı sularla çevrilidir? Dörtte üçü. Bu şekil daima aklınıza gelsin bu pasta. Biz dünya denen pastanın sadece bir diliminde yaşayabiliyoruz. Geriye kalan üç dilimi balıklara ait. Şimdi dünyamızın şekli yuvarlak ama tam yuvarlak değil. Neden tam yuvarlak değil? Ben zaten örneklemiştim. Hatta şuradan da çizmiştim. Bak eğimli eğimli çizmişim dünyayı. Normalde tam yuvarlak da çizebilirdim. Bakın şurada da tepeyi de eğimli çizmişim. İşte bizim dünyamızın bu tırtırlı haline geoid diyoruz. Hemen buraya dünyamızın şeklini de yazalım. Dünyamızın şekli tam küre değildir. G O I T diye söylenir. Dünyamızın şekli neymiş? Geoidmiş. Bunu unutmuyoruz. Yuvarlak tamam ama tam yuvarlak değildir. Bazı bölgelerde dağlar var, girintili çıkıntılı. Bazı yerlerde denizler var, bazı yerlerde çukurlar var, bataklıklar var. Dümdüz değil, şu kağıdın pürüzsüz yüzeyi gibi değil. Bundan dolayı dünyamıza geoid diyoruz. Ha, bir de unutmayalım neydi? Dünyamız dört dilimlik bir pastaydı. Üç dilimi sularla çevrili, bir dilimi ise taş küreydi.
Şimdi çocuklar dünyanın katmanlarında yer kabuğunun katmanlarına bakmıştık. Bunlara küre şeklinden dolayı isimler vermiştik. Mesela yeşil bölgeler ve kayalıklı bölgeler, bitkilerin olduğu bölgeler, yani insanların ve hayvanların çoğunun yaşadığı bölgeler taş küreydi. Sularla çevrili olan nehirler, göller, buzullar, okyanuslar, denizler ise su küreyi temsil ediyordu. Ve gökyüzü, atmosferi ise hava küreyle göstermiştik. Şimdi gelin bu yer kabuğunun katmanlarına sırayla bakalım. İlk katmanımız taş küre. Taş küreye bir bakalım. Şimdi taş küre, canlıların çoğu burada yaşar diyor. Evet, taş kürede yaşar. Ama bir bakın, canlıların çoğu burada yaşıyor ama taş küre ne kadar? Küçücük değil mi? Dört dilimlik pastanın sadece bir dilimini oluşturuyor. Canlıların çoğu burada yaşar. Biz insanlar, karıncalar, filler, bütün hayvanları düşünebiliriz. Deniz hayvanları dışında. Kuşlar da taş kürede yaşarlar. Taş kürede yedi kıta vardır diyor. Yani yedi kıtadan, büyük kara parçasından oluşur. Biz taş küreyi, şu gördüğünüz bölgeyi yedi eşit parçaya ayırmışız. yedi eşit parçaya ayırmışız ve bu parçalara isimler vermişiz. Bunlara Asya, Avrupa, Afrika, Güney Amerika, Kuzey Amerika. Amerika'yı iki parçaya ayırmışız. Amerika kıtasını Güney ve Kuzey diye. Ve Avustralya, ha bir de ne var? Antarktika. Bunu unutmayalım. Avustralya'nın diğer adı Okyanusya. Neden Okyanusya? Çünkü Avustralya bir ada kıtasıdır. Diğer kıtalar birbirlerine bağlıdır. Güney Amerika, Kuzey Amerika'ya bağlıdır. Asya, Avrupa'ya, Afrika'ya, bu üç kıta birbirine bağlıdır. Ama Avustralya tam okyanusun ortasında büyük bir kara parçası olduğu için diğer adı Okyanusya'dır. Bir de Antarktika kıtası var. Antarktika kıtası ise bizim dünyamızın en güneyinde buzlarla çevrili ve insanların yaşamadığı tek kıtadır. Antarktika kıtası. Şimdi taş küreye baktık. Biz kıtaları daha sonra haritadan göreceğiz. Şimdi diğer bir etkinliğimize geçelim. Şimdi çocuklar su küreye bakacağız. Su küre, dünyamızın çoğu su küreden oluşur. Dünyamızın dört parçasından üçü sularla çevrilidir. Bakalım bu su kürede neler var? Okyanuslar var, denizler var, nehirler var, göller var, buzullar var. Yani suya dair olan her şey su küreyi gösteriyor, temsil ediyor. Ama şimdi dünyamızda bu kadar su kürede işte su kaynağı var. Ama bu su kaynaklarından çok azı içilebilir. Yani insanların kullanabildiği su oluyor. Mesela okyanuslardaki sular tuzludur. Biz bunları kullanamayız. Denizlerdeki sular da tuzludur. Bazı göllerdeki sular tuzludur, acıdır. Bunları da kullanamayız. Bizim tek su kaynağımız buzullar da olmuyor. Çünkü buzullar Çok ulaşılması zor su kaynakları. Bunları eritmesi var. Maliyeti fazla. Tek su kaynaklarımız nehirler ve biraz da göller. Evet, bu kadar suyumuzun olmasına rağmen su kaynağımız çok az. Bunun için suyu verimli kullanmamız, tasarruflu olmamız lazım. Şimdi diğer etkinliğe geçelim. Şimdi çocuklar sıra geldi hava küreye. Hava kürenin özelliklerine bakalım. Diyor ki hava kürenin diğer adı atmosferdir. Bunu unutmayalım. Atmosferimiz. Atmosfer dünyayı güneşin zararlı ışınlarından korur. Nasıl korur? Hemen şurada köşeye bir dünyamızı çizdim. Şu gördüğünüz açık mavi kısım, bulutların olduğu kısım aslında atmosfer. Atmosfer güneşten gelen zararlı ışınları korur. Güneşte radyasyon, radyasyon denen ışınlar vardır. Bu ışınlar dünyaya çarptığı zaman bu ışınların tamamen dünyaya çarpmasına engel olur atmosfer. Ve bunların bazılarını emer. Emdiği için güneşten gelen zararlı ışıklar dünyaya tam ulaşamaz ve bize zarar veremez. Atmosferimiz yani hava küremiz bizi güneşin zararlı ışınlarından korur. Diğer bir özelliği ise canlılar için nefes kaynağıdır. Yani bu kaynak ne? Oksijen. İnsanlar ve diğer canlılar bu havayı yani oksijeni nereden alırlar? Uzaydan almazlar. Bu uzaydan almadıkları yani burada gördüğünüz atmosferin içerisinde aldıkları hava oksijendir. Eğer atmosfer olmasaydı nefesimizi alabileceğimiz bir havamız olmazdı. Bütün havamız uzaya karışırdı. Onun için mesela Mars gezegeninde atmosfer olmadığı için hava olmuyor, oksijen olmuyor ve canlılar yaşayamıyor. Bunun için biz atmosferimize çok borçluyuz. Şimdi çocuklar burada dünyamızın katmanlarını görüyoruz. İç katmanlar, dış katmanlar. İç çekirdek, dış çekirdek, manto, yer kabuğu. Yer kabuğunun da katmanları var. Mesela yer kabuğuna taş küre diyoruz. Sonra su küre, hava küre. Şimdi bu katmanlardan bazılarını gözlemleyebiliyoruz, bazılarını göremiyoruz, gözlemleyemiyoruz. Şimdi bunlara göre işaretleyeceğiz, kutucukları boyayacağız. İç çekirdek, iç çekirdeği görebilir miyiz? Göremeyiz. O zaman gözlenemeyen katmandadır. Dış çekirdek, dış çekirdeği de göremeyiz, gözlenemez. Manto, mantoyu görebilir miyiz? Manto da gözlenemez. Mantonun içine girip araçlarla gezemeyiz. Belli kameralar sokamayız. Gözlemleyemeyiz. Yer kabuğu, yer kabuğunu gözlemleyebilir miyiz? Zaten yer kabuğu aynı zamanda taş küre olarak ifade ediliyor. Yani yer kabuğu adı üstünde taşların, toprakların olduğu yer. İkisi de gözlemlenebilir.
Su küre gözlemlenebilir mi? Zaten su da gözlemlenir. Denize gemilerle gidiyoruz, yüzüyoruz. Hava küre gözlemlenir mi? Evet, atmosferde hava olaylarını gözlemliyoruz. Bugün yağmurlu mu, karlı mı diye. İşte buraya bakarak dünyanın katmanlarından gözlemleyebildiklerimiz ve gözlemleyemediklerimizi öğrenmiş olduk. Şimdi çocuklar dünyanın katmanlarını öğrenmiş olduk. Dünyamızın şekline de baktık, öğrenmiş olduk. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.